Geleceğe Yatırım kanalından herkese selamlar değerli dostlarım. Yayına hoş geldiniz. Ee, yine haftalık on beş hisse değerlendirmesi için birlikteyiz arkadaşlar. Her hafta sonu bildiğiniz üzere on beş hisse değerlendirmesinde bulunuyoruz. Önce endeks analiziyle başlayalım isterseniz. Ee, Borsa İstanbul Endeksi e, günü Cuma günü yedi bin, daha doğrusu haftayı yedi bin dokuz yüz doksan üç seviyesinde kapattı ve günlük yüzde iki otuz birlik bir yükselişle tamamladı. Gün içerisindeki e, hareketi yedi bin dokuz yüz doksan sekiz ile e, yedi bin sekiz yüz on iki aralığında bir hareket etti. Onun dışında işlem hacmi doksan üç milyar seviyelerindeydi. E, yani son zamanlarda son iki gündür e, Borsa İstanbul'da e, güzel tepki geldi. Hacim artışı da gayet güzel. Benim e, zaten e, katılda da arkadaşlara değerlendirdiğim gibi şurada bir düşen trend kırılımı var arkadaşlar. Yani bu formasyonu yapmaya çalıştıklarını ben bahsetmiştim. E, bunu düşünebildiklerini, e, yani bunu düşünebileceklerini bahsetmiştim. üç Ekim'den gelen düşen trend e, kırılım formasyonu mu yapılıyor diye acaba? E, yani bunun uygulanabileceğini düşünüyorum. Belki bir miktar daha geri çekilebilip daha sonra burayı kırmayı deneyebilir. E, yani e, borsamız gayet güzel yerde kapattı. yedi bin dokuz yüz doksan üç seviyesi de gayet güzel. E, bu seviyede bizim için e, iyi. E, asıl kısa vadede de yükselişin devam etmesi için sekiz bin yüz otuz dokuz seviyesi üzerindeki yükselişler bizim için önemli arkadaşlar. Zaten şu an bile açıkçası bir sorun yok. Orta uzun vade için hiçbir sorun yok. Kısa vadede aslında sekiz bin ve üzeri gayet iyi yerde diyebiliriz. Şimdi hisselere geçiyorum arkadaşlar. İlk olarak kontrolmatik hissesini değerlendireceğim. Şimdi kontrolmatikte de şöyle bir durum vardı arkadaşlar. Şöyle bir yükselen trend vardı paralel kanal içerisinde. Yükselen trendi aşağı kırdıktan sonra ne zaman kırmış bakalım. yirmi altı Eylül'de aşağı kırdıktan sonra düşüş trendine girdi. Ve şu düşen trendi yukarı kırmadığı sürece düşüş trendi devam edecektir. Yükseliş trendinin başlaması için şu düşen trendi kırması lazım. Daha sonra şu aşağıdaki Fibonacci desteğimiz iki yüz yedi nokta altıdan bir tepki geldi. Bakalım Perşembe günü iğneyi kaça atmış, ona bakalım hatta şimdi. İğnesini iki yüz sekize atmış. Biz de iki yüz yedi nokta altı çizmişiz zaten. Bu noktada önemli olan direnç ve destek seviyelerini belirtmek gerekirse iki yüz yirmi altı birinci direnç, iki yüz kırk dokuz ikinci direnç, iki yüz seksen üçüncü direnç. De, destek seviyeleri ise aşağıda bir iki yüz yedi nokta altı, yüz seksen sekiz nokta yedi ve yüz altmış sekiz nokta dört seviyeleri var. Hacme bakacak olursak hacim son altı gündür ortalama hacmin altında. Bir sonraki ise yeotk. Şimdi yeotk hissesinde de arkadaşlar e, yine bir düşen trend vardı geçmişten gelen. E, bu düşen trend içerisinde hareketini devam ettiriyor. Bakalım on iki Ekim'den gelen düşen trendini yukarı kırması halinde yükseliş trendine başlayacaktır. Aşağı kırması halinde zaten e, kırmasa bile şu an düşüş trendine devam ediyor. Önemli olan e, iki yüz seviyesini yukarı kırması. iki yüz hem psikolojik direnç hem e, fizik e, burada e, teknik direnç arkadaşlar. E, bu noktadan sonra söyleyeceğim e, Destek ve direnç seviyeleri ise şunlar olacaktır. iki yüz nokta beş birinci direncimiz, iki yüz yirmi nokta altı ara direncimiz. Daha sonrasında iki yüz elli dört nokta yetmiş beş de son ara direncimiz arkadaşlar. Destek seviyelerimiz ise aşağıda bir yüz seksen dört seviyesi var. Daha sonra şu engulf kutumuzun üst bandı yüz altmış dokuz nokta beş ve alt bandı yüz elli sekiz nokta sekiz seviyeleri var. Hacim ortalama hacim bantlarında. Bir sonraki hisseye geçiyorum. Alfa Solar. Şimdi zaten genel olarak arkadaşlar enerji hisselerinde, enerji sektöründe, gıda sektöründe bir düşüş olduğunu geçen hafta da belirtmiştim. Artık ben bu sektörlerde bir tepki hareketi bekliyorum. Keza otomotiv sektörü de aynı şekilde. Yani bu sektörlerden bir tepki bekliyorum. Son zamanlarda endeksi yükselten banka sektörü oldu daha çok. Bu sektörlerin de yukarı yönlü ivmelenmesiyle birlikte endeksimizin hızı artacaktır. Şimdi Alfa Solar da yine keza geçmişten gelen, yirmi Eylül'den gelen bir düşen trend içerisinde. Yine bunu yukarı kırması halinde yükseliş trendi başlayacaktır. Bu noktadan sonra söyleyeceğim direnç ve destek seviyeleri. Birinci direncimiz doksan yedi nokta elli, ikinci direncimiz yüz on bir nokta dört, üçüncü direncimiz ise şöyle bir ara direnç çizebiliriz hatta onu da şu an çizelim isterseniz birlikte. Şu noktada bir ara direnç çizebiliriz arkadaşlar. Bir sonraki direnç de yüz otuz altı nokta altı. Destek seviyelerimiz ise aşağıda seksen altı seksen beş ve yetmiş bir sıfır beş seviyeleri. Hacime bakacak olursak son dört gündür ortalama hacmin üzerinde, şey altında. Şimdi bu grafikleri de arkadaşlar ben e, Twitter hesabım, e, Geleceğe Yatırım hesabında paylaşacağım. E, bunları da takip edersiniz. E, bu videoyu izlemeyen arkadaşlarımız için e, önceki videoyu, daha doğrusu Miatek ile ilgili çok güzel bir video değerlendirdim. Videonun sonuna da ekleyeceğim. E, oradan da tıklayıp izleyebilirsiniz. Burada e, Twitter hesabımda e, grafikler, e, şirket haberleri, halka arz haberlerini paylaşıyorum. Bu hesabı da takip etmenizi tavsiye ederim. Keza Instagram hesabımda da öyle şirket ve halka arz haberleri mevcut. Böyle gördüğünüz gibi paylaşıyorum. Ee, Instagram hesabımda yatırım geleceği, Twitter hesabımda geleceğe yatırım. Bu hesapları takip etmenizi öneririm diyorum. Bu grafikleri de ben oraya ekleyeceğim arkadaşlar bugün, bu akşam. Ee, şimdi destek dirençleri de söyledikten sonra hacimden de bahsettik. Astor hissesine geçiyorum. Şimdi Astor hissesi doksan altı otuz seviyesine kapanış geldi. Astor hissesinde de yükselen bir paralel kanal vardı arkadaşlar. Geçmişten gelen, şöyle Mart'ın on altısına gelen yükselen paralel kanalı on üç Kasım'da aşağı kırdı ve on üç Kasım'dan bu yana düşüş trendinde yaklaşık beş haftadır. Şu anda doksan altı nokta otuz seviyesinde ve şu doksan sekiz direncini <coughs> zorluyor, pardon. doksan sekizin üzerine atmaya çalışıyor. Şimdi Astor üzerinde söyleyeceğim şey, iki tane düşen trend var. Birincisi geçmişten gelen yirmi iki Eylül'den gelen düşen trend. Ya orayı kırması için yüz on iki seviyesi üzerinde kapanış yapması gerek. Fakat daha kısa zamandaki düşen trende bakarsak otuz Ekim'den gelen bir düşen trend var. Burayı kırması için de şu üstteki yüz dört nokta üç üzeri kapanışlar yapması lazım. Açıkçası yukarı kırarsa yükseliş trendi başlar. Bu noktada şu şey kutumuz da önemli. Engulf kutumuzun seviyeleri de önemli. Burada engulf kutumuzun seviyeleri de yüz yedi nokta üç, yüz on üç seviyeleri. Şimdi direnç ve destek seviyelerini söyleyecek olursak yüz dört nokta üç birinci direncimiz, Fibonacci direnci yüz yedi nokta üç burada engulf kutumuzun alt bandı, yüz on üçte engulf kutumuzun üst bandı direnç seviyeleri. Destek seviyeleri ise doksan iki on beş ve seksen beş otuz beş. Hacim yani son zamanlarda düşen, yani düşüş trendine girdiğinden beri ortalama hacmin altında seyrediyor. Zaten endeks de çok izin vermedi. Enerji sektörü de keza öyleydi. Düşüş içerisindeydi. Şimdi Borusan'a geçtim arkadaşlar. Borusan yatırım hissesinde de yine Astor tarzı düşen bir, pardon yükselen bir paralel kanalın içerisinde aşağı yönlü bir kırılım geldikten sonra düşüş hareketi devam etti. Aşağı yönlü kırılım otuz bir Ekim'den geldi. otuz bir Ekim'den bu yana hisse düşmeye devam etti. En son altı yüz on altı buçuk desteği hisseyi tuttu diyebiliriz. Bu noktadan sonra tabii düşen trendi yukarı kırması halinde yükseliş trendi başlayacaktır. Düşen trend de yirmi beş Ekim'den gelen bir düşen trend. Arada bir F T R kutumuz var. O kutu da önemli yükseliş hareketi için. Yani bu kutuyla bu düşen trend önemli dirençler. Direnç ve destek seviyelerimiz: birinci direncimiz kutumuzun alt bandı altı yüz altmış dokuz, ikinci direnç üst band yedi yüz sekiz buçuk, üçüncü direnç sekiz yüz yirmi iki buçuk. Destek seviyeleri ise altı yüz on altı nokta beş, beş yüz kırk altı nokta beş seviyeler arkadaşlar. Hacim olarak bakacak olursak hacimde bir yükseliş var fakat ortalama hacmin altında seyrediyor Borusan'da. Bir sonraki hisseye geçiyorum. Odaş hissesi. Şimdi arkadaşlar Odaş hissesinde de bir e, düşüş trendi vardı. Onu da şimdi bahsedeceğim sizlere. Odaş'ta geçmişten gelen bir yükselen trend var. iki Mart iki bin yirmi ikiden gelen ve e, bu yükselen trend e, aşağıda destek olarak çalışmış. on altı Mayıs'ta bir fiyatın buradan dönmesini sağlamış. Ve şu anda yine tam o desteğe e, temas etmiş durumda arkadaşlar. Son iki gündür bu destekten tepkisini almış durumda. E, Cuma günü de yüzde sıfır yirmi ikilik bir yükselişle e, tamamladı. Daha sonrasında ise e, geçmişten gelen dokuz Ekim'den gelen düşen trend var. Düşen trendin altında düşüş hareketine devam ediyordu. Düşen trendi yukarı kırması halinde yükseliş hareketi başlayacaktır diyorum. E, direnç ve destek seviyelerimiz şu an dokuz yirmi üç fiyat. Birinci direnç dokuz seksen dokuz, ikinci direnç on bir on iki seviyeleri, üçüncü direnç ise on iki kırk seviyeleri. Destek seviyeleri ise aşağıda bir sekiz elli dokuz var, yedi altmış yedi seviyeleri var artık arkadaşlar. Hacim yine son dört beş gündür ortalama hacmin altında seyrediyor. Şimdi bir sonraki hisseye geçiyorum. ayen. ayen hissesi de biraz açıkçası insanların son zamanlarda yatırımcılarının moralini bir hayli bozdu arkadaşlar. Çok sert bir düşüş trendine girdi.
E, Ağustos iki bin yirmi, yirmi iki Ağustos iki bin yirmi üçten bu yana düşüş trendinde. E, yaklaşık hatta dört aylık bir düşüş trendinde. Burada ayen özelinde ise e, şu düşen trendi kırması halinde yükseliş trendi başlayacaktır. Buradaki hareket yirmi altı altmış sekiz seviye, önemli seviye. Şu an zaten kapanış yirmi, yirmi beş kırk. yirmi altı altmış sekiz birinci direncimiz, e, yirmi dokuz yetmiş ikinci direncimiz. Daha sonra üçüncü direncimiz ise şuradaki engulf kutumuzun alt bandı otuz iki sıfır iki seviyeleri. Destek seviyelerimiz ise aşağıda bir yirmi üç otuz altı Fibonacci desteğimiz var. Bir de yirmi bir kırk ara desteğimiz var. Hacme bakacak olursak hacimde bir artış var fakat ortalama hacmin e, altında. Bir sonraki hissemiz İpek Enerji. Şimdi arkadaşlar İpek Enerji hissesinde de e, bir düşüş trendi vardı. E, şöyle göstereyim ben size. <coughs> Pardon. Daha sonra şu aşağıdaki desteği e, üzerinde, yani otuz iki on ikinin üzerinde bir toparlanma yaşadı. İki gündür de yükselişle kapatıyor. E, şimdi e, burada önemli bir bobinimiz var tabi. Bu bobini geçmesi lazım yükseliş hareketi için. E, birinci direncimiz e, bu bobinimizin, e, kutumuzun alt bandı otuz beş doksan iki, üst bandı otuz sekiz nokta iki e, direnç seviyeleri. Bir sonraki direncimiz ara direnç kırk otuz dört. Destek seviyeleri ise aşağıda birinci destek e, Fibonacci desteği otuz dört yirmi iki, ikinci destek otuz iki on iki, üçüncü destek yirmi dokuz altmış iki seviyeleri. Hacimde gördüğünüz gibi ortalama hacmin yaklaşık iki katına bir hacim varmış. Yükselme var hacimde. Şimdi bir sonraki hissemize geçiyorum. Bülbüloğlu. B V San hissesi. Bülbüloğlu Vinç. Bülbüloğlu Vinç'te de e, yine bir yükselen trend var. Hem yukarıda hem aşağıda arkadaşlar. Bir de düşen trend var. Düşen trend on üç Ekim iki bin yirmi üçten bu yana geliyor. Yine onun altında seyrediyor. Onu yukarı kırması halinde yükseliş hareketi başlar. E, altında devam eder düşüş hareketi, e, düşüş trendi. Şimdi arkadaşlar şurada da önemli bir e, bizim engulf kutumuz, hatta F T R'miz var. E, bu F T R'de önemli bir seviye yükseliş için. Direnç ve destek seviyelerimiz, birinci direncimiz doksan seksen, ikinci direncimiz e, bu F T R kutumuzun alt bandı doksan altı nokta bir, üçüncü direncimiz üst bandı yüz bir seviyeleri. Destek seviyeleri aşağıda bir seksen altı elli var. Daha sonra seksen seviyesi ve yetmiş beş yirmi beş seviyeleri var. Hacim ortalama hacim bantlarındaymış. E, bir sonraki hisseye geçiyorum. Paseo. Şimdi arkadaşlar Paseo hissesi de geçmişten gelen bir düşen trend. yirmi beş Eylül'den gelen düşen trend içerisinde. Paseo da aynı ayen gibi yatırımcılarını uzun süre e, terste bekletti. E, fakat arkadaşlar borsada her zaman sabır kazanır. Borsa sabırsızların parasının sabırlara aktığı yerdir. Karda da zararda da her zaman beklemeyi bilmeniz gerekir. Şimdi bu düşe, e, düşen trendi yukarı kırması halinde yükseliş trendi gelir. E, kıramazsa düşüş trendi devam edecektir. Fakat son iki gün e, şu aşağıdaki destekten bir toparlanma geldi. elli üç on seviyesinden.
Ee, arkadaşlar şimdi bu noktadan sonra söyleyeceğim direnç ve destek seviyelerimiz. Birinci direncimiz elli beş altmış beş, hatta bakalım Cuma günü iğneyi elli beş elli yapmış. Görüyor musunuz? Milimetrik çalışmış. İkinci direncimiz elli dokuz, üçüncü direncimiz altmış bir doksan beş. Destek seviyelerimiz ise elli üç on, elli altmış beş ve kırk yedi seksen seviyeleri. Hacime bakacak olursak hacim ortalama hacme yakın. Ee, yani hacim de geçeceğini düşünüyorum açıkçası. Bir sonraki hissemiz Alcatel. Şimdi arkadaşlar Alcatel hissesinde de e, yine geçmişten gelen bir düşen trend vardı. E, ve de o düşen trendin altına sarktıktan sonra e, ne zaman sarkmış bakalım, on altı Ekim'de düşüş trendi devam etmiş, gelmiş. Sonra şu arada bir ara desteğimiz var. Fiyat oraya tutundu. yetmiş dokuz yirmi ara desteğine ve iki gündür yükseliş hareketi geldi. Cuma günü de yüzde altı buçukluk bir yükseliş geldi. Cuma günkü hacim de çok güzel. Ortalama hacmin iki buçuk katı bir hacim vardı. E, bu noktadan sonra söyleyeceğim direnç ve destek seviyelerimiz şuradaki kutumuzun alt bandı Fibonacci seviyesine tekabül ettiği için burayı söylüyorum. Birinci direnç doksan elli, ikinci direnç kutumuzun üst bandı doksan dört nokta bir, üçüncü direnç yüz bir nokta beş, destek seviyeleri ise seksen bir seksen, yetmiş dokuz yirmi ve yetmiş dört otuz seviyeleri arkadaşlar. Şimdi bir sonraki hisseye geçiyorum. Petrokent Turizm. Şimdi arkadaşlar ben bu hisseyi Petrokent Turizm'i katıl tarafında ele alıyorum. Ele aldım daha doğrusu. Tam arkadaşlar bu hisseyi nerede paylaştığımı söyleyeceğim e, sizlere. Tam şurada e, şu kırılım geldi ya, ne zaman? E, altı Kasım'da tam kapanış olarak e, tam üzerine geleyim. E, yüz doksan yedi buçuk seviyelerinde paylaştım ve o zamandan bu yana şuradaki çanak hedefini ve fincan kulp hedefini belirttim. E, kulp hedefi, fincan hedefi. Kulp hedefini tamamladı. Fincan hedefinde yarısına kadar geldi. Ve ne kadar yükseliş e, yaşamış buradan hesaplarsak tam yüzde yetmiş iki görüyor musunuz? Yani e, paylaştığım tarihe tekrardan bakıyorum. altı Kasım, yirmi sekiz Kasım. Yani üç haftada yüzde yetmişi vermiş. E, en sonki kapanışa göre de bakacak olursak, e, altı Kasım'dan sonraki kapanışa göre de bakacak olursak yine de yüzde yirmi üç yukarıda yani. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yani şu an bile yüzde yirmi üç yukarıda, üç haftada yüzde yetmişi vermiş bir hisse. Ben e, yani yeni takip eden arkadaşlarımız için söyleyeceğim şey şu olur. Katıl tarafında her gün video çekiyorum arkadaşlar ve videoya günlük yükseliş beklediğim hisseleri, kırılım beklediğim hisseleri e, koyuyorum. Ve aynı zamanda e, alarm kurulacak hisseler, işte belli seviyeye geçince, kırılım gelince alarm kurulacak seviyeler ve alarm seviyesi gelen hisseleri de ben yükseliş beklediğim videolara dahil ediyorum. Alarm kuruyoruz. Katıl tarafında alarm çalarsa, yani o seviye üzerinde kapanış gelirse yükseliş beklediğim hisselerle birlikte e, o, ta, o tarihte tekrardan değerlendiriyorum. E, katıl tarafını da bekliyorum arkadaşlar. Yani e, katıl tanıtım videosu da bu videonun e, açıklama kısmında katıl tanıtım linki e, mevcut.
Katıl tanıtım videosu da kanalda mevcut arkadaşlar. İzlerseniz dilerseniz. Yani çok güzel yüzde yetmişi biz burada yakaladık diyorum ve devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar en sonki kapanış iki yüz kırk altı nokta sekiz. Birinci direncimiz iki yüz yetmiş bir yirmi beş, ara direnç, ikinci direnç üç yüz sekiz yetmiş beş, üçüncü direnç dört yüz on bir yetmiş beş. Destek seviyeleri ise iki yüz otuz yedi nokta sekiz, iki yüz on yedi nokta iki. Hacimi görüyor musunuz? Son üç gündür ortalama hacmin üzerinde. Satıcı ağırlıkta da olsa üzerindeymiş. Şimdi bir diğer yakaladığımız hisseye geliyorum. Federal Mogul İzmit Piston. Şimdi arkadaşlar bunu ben haftalık grafikte değerlendirmiştim. Bu hissedeki e, kar marjını hesaplayayım ben size. Şuradaki e, çanak hedefi tamamlandı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buradaki kırılımdan sonraki kar marjı mesela şu seviyelerden e, ben paylaşmıştım arkadaşlar. Hatta daha düşük seviyelerde. Tam iğne ile birlikte yüzde seksen beşi vermiş arkadaşlar. dokuz Ekim'den e, bir Ocak'a kadar e, pardon dokuz Ekim'den şuraya kadar alıyorum. Yanlış söyledim. E, şurayı hesaplarsak on bir Aralık'a kadar e, yaklaşık iki ayda yüzde sekseni vermiş arkadaşlar. Yani o küsuratı vermiş ve buradaki hedef tamamlanmış. Hatta bir daha bakalım. Şuralardan hesaplarsak. Aynen yüzde seksen altıyı vermiş ve buradaki çanak hedefine iğneye atmış, görüyor musunuz? dört yüz sekiz yetmiş beş çizmişim. dört yüz yirmiye gelmiş. Yani biz bunları katılda yakalıyoruz. Buradaki katıldaki arkadaşlarım da bilir. Orada paylaşmıştım. Hatta şu kırılımda bile paylaşmışım. Bakın daha önce ele almışım hatta. Hem bu çanakta değerlendirdim hem şuradaki kırılımda değerlendirdim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu yükseliği biz, yükselişi biz yakaladık. Şimdi e, devam ediyorum arkadaşlar. Direnç ve destek seviyelerimiz. Birinci direncimiz e, ara direnç üç yüz altmış dört yetmiş beş. İkinci direncimiz Fibonacci direnci dört yüz sekiz yetmiş beş. E, üçüncü direnç ise beş yüz altmış dört. Destek seviyeleri ise birinci destek üç yüz yirmi nokta elli, ikinci destek üç yüz beş nokta elli, üçüncü destek iki yüz altmış altı nokta yetmiş beş. Hacim ortalama hacmin üzerindeymiş. Şimdi bir sonraki hisseye geçiyorum. İş menkul değerler. İş yatırım menkul değerler. Yine haftalık grafikte değerlendirmiştim arkadaşlar. Geçmişten gelen bir paralel bir yükselen kanal içerisinde hareketini sürdürüyordu. Yukarı kırmıştı. Sonra aşağı kırdı. Ve geldi şuradaki Fibonacci desteğiyle e, paralel kanalımızın orta bandından tepkisini aldı. Ve e, geçen haftayı da yüzde bir otuz artıyla kapattı. Haftalık grafik bu. E, bu noktadan sonra söyleyeceğim, paralel kanalın yukarısına atarsa yükseliş hareketi devam eder. Birinci direnç seviyesi otuz dört otuz sekiz, ikinci direnç o, seviyesi otuz altı elli altı, ara direnç, üçüncü direnç kırk bir otuz altı. Destek seviyelerimiz ise yirmi dokuz sıfır sekiz ve yirmi beş elli seviyeleri. Hacim ortalama hacmin altındaymış. E, son olarak da A R D Y Z hissesini inceliyorum arkadaşlar. Biz bunu da e, mesela daha önce çizmiştik katılda. Ve bu şu yükselişte daha önce ben söylemiştim arkadaşlar. Şubat iki bin yirmi birden gelen e, trendini yukarı kırdı. Yani buradaki kar marjını da hesaplarsak on üç seviyelerindeydi. Buradan hesaplarsak arkadaşlar şu en sonki kapanışa göre yüzde yetmiş yedi görüyor musunuz? Yani on dört Ağustos'tan bu yana dört ayda yüzde yetmiş yediyi vermiş. Biz bunları yakalıyoruz arkadaşlar. Bekliyorum e, katıl tarafına da. Şimdi direnç ve destek seviyelerimiz: birinci direncimiz yirmi altı elli dört, ikinci direnç otuz üç sıfır altı, üçüncü direnç kırk iki on dört. Destek seviyelerimiz birinci destek yirmi üç otuz sekiz, ikinci destek yirmi iki otuz iki, üçüncü destek on dokuz yirmi beş. Hacim ortalama hacme yakınmış. Şimdi arkadaşlar bu videoyu beğenmenizi rica ediyorum. Nokta bile olsa yorum koymanızı rica ediyorum. Bu tarz videoların devamını bekliyorsanız. E, izlemediyseniz dün e, çekmiş olduğum Miatek videosunda videoyu ekleyeceğim. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Kanala abone olmadan izleyen e, arkadaşlarımız da kanala abone olmalarını rica ediyorum. Görüşmek üzere. Bol kazançlar. İyi haftalar.